Ma bi xêr, sima kulî xêr ame. Hepinizi Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve şahsım adına saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz 2024 Avrupa Alevi Hareketi'nin başlangıcının 35. yıl dönümü aynı zamanda. 35 yıl önce yola çıkan Avrupa'daki Aleviler Avrupa'nın hemen hemen 14 ülkesinde örgütlenip ve hemen hemen bütün ülkelerde örgütlendiği Avrupa ülkelerinde anayasal haklarını almış durumdalar. Bugünlere kolay gelmedik. Bugünler öyle kolay aşılarak gelinen bir nokta olmadı. Çok büyük emekler var. Çok çok büyük hizmetler var. Burada olmayan ama bugünlere gelmemizde Avrupa'da, Avrupa ülkelerinde anayasal haklarımızın elde edilmesinde çok mücadele eden, bedel ödeyen canlarımız var. Öncelikle 35 yıl önce bu yola gönül koyan, bu yola baş koyan, her türlü zorluğa, imkansızlığa rağmen bu hareketi, Avrupa Alevi Hareketi'ni başlatan başta kurucu üyelerimiz olmak üzere hepsine canı gönülden teşekkür ediyor. Hepsinin emeğinde saygıyla eğiliyoruz. Ayrıca yine 35 yıl önce başlayan bu süreçte emek vermiş ama maalesef beşeri bir dünyada yaşıyoruz ama aramızda yoklar. Bedenen aramızda olmasalar da onlar hep gönlümüzde yaşıyorlar. Yaşamını kaybeden canlarımıza da bir kez daha saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Ve onları asla unutmayacağımızı bir kez daha Strasbourg'dan ilan ediyoruz. Evet, kolay olmadı dedik. Bu hareket başladığı ilk günden itibaren birçok toplumsal kesimin kafasında ciddi soru işaretleri vardı. Acaba bu kurum, bu örgütlenme istikameti, yeri, yörüngesi ne olacak? Mücadele alanı ne olacak? Nasıl bir yol haritası çizecek diye birçok soru işareti vardı. Ama 35 yıllık vermiş olduğumuz mücadelede ortaya koyduğumuz tutum, çizgimiz, ilkelerimiz bizim nasıl bir Alevi kurumu olduğumuzu bütün dünyaya gösterdi. Hani bizim inancımızın tarif edilme tartışması yaşanır ya, herkes Aleviliği bir şekilde tarif etmeye kalkar ya da tarif etmeye çalışır. Oysa bizim tarifimiz çok güzel. Aleviliğin tarifi der ki, 72 millete aynı nazardan bakarsın, bununla başlar. Dil, din, renk, cinsiyet ayrımı yapmazsın.
Zalime karşı mazlumun yanında olursun. Bu ilkeler etrafında buluşan Aleviler kendi içinde farklı görüşler de olsa ama bu ilkelerde, bu ortak paydada bir mücadele ortaya koydular. Ve bu mücadeleyi Avrupa'da başlatırken sadece Alevilerin hak ve yaşam mücadelesini, demokratik mücadelesini savunmak adına da yola çıkmadılar. Çünkü Aleviler komşusu sorun yaşıyorsa, okul arkadaşı sorun yaşıyorsa, mahalle arkadaşı sorun yaşıyorsa, iş arkadaşı sorun yaşıyorsa o da sorun yaşıyor anlamına gelir. Her mazlumun inancı, dili, rengi ne olursa olsun, cinsiyeti ne olursa olsun, haksızlığa uğruyorsa o haksızlık karşısında pozisyon belirlemek, o haksızlığın karşısında sorumluluk üstlenmek bizim inancımızın temelini oluşturur. Burada analarımız, dedelerimiz, pirlerimiz var, özetlediler. Bu ilkeler doğrultusunda Avrupa Alevi Hareketi mücadelesini verdi ve bugünlere geldi. Ama bu hareket bu mücadelesini verirken de bir ilkesinden asla ödün vermedi. Vermediği ödün nedir? Asla hiçbir devletin, hiçbir kişinin, bireyin, grubun, bir siyasi partinin güdümüne girmedi. Bağımsızlık çizgisine sımsıkı sarıldı. Ve bu bağımsızlık çizgisi üzerinden kendine bir hedef, bir alan yarattı ve o yol istikametinde de bugünlere geldi. Yine bağımsızlık çizgisine dört elle sarılarak mücadelesini daha da büyüterek yoluna devam edecek. O anlamıyla da bugün burada uluslararası ilişkiler ve diplomasi temsilciliğimizin, yani bu büromuzun, bu temsilciliğimiz sadece Alevilerin hak mücadelesi için olmayacak. Dünyanın neresinde kim eziliyorsa, bu inancından dolayı olabilir, bu dilinden, etnik kimliğinden dolayı olabilir, cinsiyetinden dolayı olabilir. Bu doğanın herhangi bir yerinde doğa ve çevreye yönelik bir haksızlık varsa biz onun tarafı olmak için bugün bu temsilciliği açtık. O anlamıyla da özelde Türkiye'de Alevilerin hak mücadelesini verirken Türkiye'de haksızlığa uğrayan yine etnik kimlik başta Kürtler olmak üzere haksızlığa uğrayan herkesin de merkezi olacak burası. Burası aynı zamanda kadın şiddetine karşı mücadelenin de merkezi olacak. Bu aynı zamanda çocuk istismarına karşı da bir vicdan merkezi olacak burası. Burası aynı zamanda doğaya, çevreye kim haksızlık yapıyorsa ona karşı da merkez olacak, temsilcilik olacak burası. O anlamıyla da burası sadece Alevilerin kurmuş olduğu bir temsilcilik değildir. Bu dünyada dünya insanlığı adına barıştan yana olan, özgürlükten yana olan, eşitlikten yana olan, kısacası demokrasiye inanmış, bunu önemsemiş herkesin temsilciliği olacak burası. O anlamıyla da çok önemli bir adım atıyoruz. Ama bu adımı atarken de bir şeyin altını da özellikle de çizmek istiyorum.
Çünkü her şey yani güllük gülistanlık değil Avrupa'da. Avrupa'da ciddi bir ırkçılık başını aldı gidiyor. Bu ırkçılığın karşısında Avrupa Birliği demokrasinin eşiği olduğunu iddia eden Avrupa Parlamentosu'nun tavrı, ortaya koyduğu politikalar da yetersiz. Aynı zamanda özellikle de biz Türkiye'liler olarak, Türkiye'den gelip burada örgütlenen Aleviler olarak, Türkiye'de Alevilerle ilgili uygulanan antidemokratik uygulamalar, inkar politikaları, asimilasyon politikaları, Türkiye'de yaşamış olduğumuz sorunlar, yaşadığımız katliamlar, sürgünler, birçok şeyi yaşadık. Bu yaşanan olumsuzluklar karşısında da bizim söyleyeceklerimizin yanı sıra bu haksızlıklar yaşanırken Avrupa Birliği'nin açıkça ifade edeyim ki iki yüzlü politikası da çok doğru değil. Yani Avrupa Birliği'nin bugün merkezindeyiz, Strasbourg'dayız. Parlamento bize 100-200 metre ötemizde. Bu parlamentonun kurmuş olduğu Avrupa Konseyi burada. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi burada. Türkiye'nin uygulamış olduğu antidemokratik uygulamalar karşısında sessizliğini korumaya devam ediyor. Zorunlu din dersleriyle ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var. Cemevlerinin ibadethane olmasıyla ilgili almış olduğu kararlar var. Türkiye'de insanlar halen tutsak. Başta Demirtaş ve arkadaşları, Kavala. Birçok insan tutsak, alınan kararlar var, uygulanmıyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu davalarla ilgili karar almasına rağmen halen bu uygulanmıyorsa, uygulatamıyorsa burada Avrupa Birliği Parlamentosu da o zaman üstüne düşeni yerine getirmiyor demektir. Bu iki yüzlü politikalar da bitmeli. İşte bu temsilcilik kim yanlış yapıyorsa, haksızlık yapıyorsa onun karşısında olacak. Bu Avrupa Birliği de dahil olmak üzere. Avrupa Parlamentosu da dahil olmak üzere. Kim almış olduğu sorumluluğu yerine, anayasasında yazmış olduğu sorumluluğu, almış olduğu kararı yerine getirmiyorsa onun da karşısında olacağız. Özellikle bu temsilcilik bir şey daha bize gösteriyor. Artık Aleviler sahipsiz değil. Avrupa'da 14 ülkede örgütlenmiş 300 cemevi ile Türkiye'deki kurum başkanlarımızın da burada olmasından dolayı onlara da çok teşekkür ediyorum. Türkiye ve Avrupa Alevi Hareketi bir bütün olarak bir demokrasi mücadelesi veriyor. Ve bizi inkar eden bugünkü resmi ideoloji karşısında da bizim bir tutumumuz var. O anlamıyla da bu resmi ideolojisi, yani Türk İslam sentezi varlığını sürdürdüğü sürece, uygulamış olduğu 100 yıllık politikalar devam ettiği sürece biz Avrupa'daki Aleviler anayasal bütün haklarımızı elde etmiş olsak da bize rahat uyku yok. Aynen Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de de Aleviler, Türkiye'de Kürtler, Ezidiler, Süryaniler, Lazlar, Romenler kim varsa kimliğinden dolayı haksızlığa uğruyorsa ve anayasa karşısında hakları alınmadığı sürece, hakları anayasal güvence altına alınmadığı sürece biz daha kararlı mücadele sürdüreceğiz. Buradan açılışını yapacağımız temsilciliğin aracılığıyla bir kez daha bir şeyi daha ifade edeyim. O da şu kurulan ucube kamu kuruluşu olan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'na. Bu temsilcilik o kurumu resmi devlet ideolojisinin başına yıkana kadar kararlı diplomatik çalışmalarını sürdürecek. Sürdürecek. Asla, asla geri adım atmayacak. O kurumu tanımadığımız gibi o kurumun aldığı hiçbir kararı da bilmiyoruz, tanımıyoruz. Bizim açımızdan yok hükmündedir. O nedenle de bugün burada yaptığımız bu önemli adım Avrupa Alevi tarihi açısından son derece önemli, son derece değerli ve bu sadece Alevilerin temsilciliği değil, dünya insanlığın temsilciliği olacak. Ben de bu aşamaya gelene kadar mutfakta çalışan çok değerli arkadaşlarımız oldu. Özellikle de diplomasi komisyonumuz ki bunu buradaki birçok yöneticimiz bilir. 15 yıldır bunu planlıyorduk. 15 yıldır. Bir temsilciliğimizin Avrupa Parlamentosu'nun tam da burnunun dibinde bir büromuzun olması gerektiğini yıllardır söylüyorduk ama bir türlü bir adım atamadık. Bugün bu adımı atmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz ama bunu yapan, bu işin altyapısını oluşturan komitedeki arkadaşlarım var. Onlara da, diplomasi komisyonumuza da canı gönülden bir kez daha teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Çok konuştuk. Evet, güzel anımızı bugün burada tarihe bir not düşeceğiz. Ama biliyorsunuz Alevilik durağan değildir. Sürekli geleceği düşünür. Sürekli geleceğe yönelik bir düşüncesi, bir duygusu, bir perspektifi vardır. Bugün burada kurdeleyi genellikle başkanlar keser ama biz bugün burada bu kurdeleyi kesmeyeceğiz. Bu temsilciliği gençlerimize emanet edeceğimiz için bugünkü bu kurdeleyi gençlerimiz kesecek. Onları böyle önümüze alalım. Onlar bu kurdeleyi kessinler bizim adımıza. Tekrar hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bozatlı Hızır her daim yanımızda olsun. Allah eyvallah. Evet. Bravo. Buyurun. Evet arkadaşlar, buyurun gidiyoruz.
Buyurun başkanım.